Özür dilerim.
Sana güvenmekle hata etmişim.
Bu kapı niye kapalı?
Bihter Hanım kapatmış, şimdi açarım.
Ben senden çok özür dilerim Bihter.
Defol hayatımdan.
Bihter.
Defol. Mektup.
Neredesin?
Anne, lütfen dinle. Şimdi yukarı çık, Adnan girmeden benim odama gir hemen.
Mektubu aldım. Aptal.
Açmadın değil mi?
Nasıl bir saçmalık yaptığını öğrenmek için tabii ki açtım.
Hemen yırt at o mektubu. Lütfen hemen.
Merak etme, çoktan yok ettim bile. Şimdi neredeysen hemen dön evine. Daha başka bir saçmalık yapmadan dön.
Yoldayım.
Behlül yanında mı?
Ne Behlül, ne saçmalıyorsun? O mektuptan bunu mu anladın sen? Behlül'le mi gittiğimi zannettin?
Tamam, sen öyle değil diyorsan.
Değil tabii. Ben sadece biraz nefes almak istedim.
Peki. Bir an önce eve gel de konuşalım.
Tamam.
Sana güvenmekle hata etmişim. Defol hayatımdan, defol!